Diyarbakır'da dur ihtarına uymayan kişinin silahlı saldırısına uğrayarak şehit düşen polis memuru Atakan Arslan, memleketi Samsun'da son yolculuğuna uğurlandı.
نعمره ننكسه في الخلق. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
otuz bir yaşındaki Atakan Arslan'ın iki yıldır Diyarbakır'da görev yaptığı, evli ve üç yaşında bir kız çocuğu babası olduğu öğrenildi.
Samsun ilinde tamamladıktan sonra girmiş olduğu polislik sınavını kazanarak Erzurum Polis Meslek Yüksekokulu'nda.
Şehidin cenazesi bugün ilk önce helallik alınmak üzere baba ocağına götürüldü.
İmama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber.
İlkadım ilçesi Baruthane mahallesindeki baba evinin önünde şehit polis memuru için dua edildi ve helallik alındı.
Hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Şehidin cenazesi alınan helalliğin ardından Çarşamba Rıvanpaşa Camii'ne getirildi. Şehidin cenaze namazına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da katıldı.
Polis Merasim Birliği. Şehit al.
Acılı şehit eşi Bakan Soylu'ya çocuğum için sabrediyorum, helalleşemedik bile dedi.
Allah razı olsun. Sabırlı olmaya çalışıyorum çocuğum için. Çocuğum için sabırlı olmaya çalışıyorum. Allah'ım sabır. Allah'ım sabır.
Şehit Atakan Arslan'ın cenazesi öğle ezanının ardından kılınan cenaze namazı sonrası Salıpazarı ilçesi Tepealtı mahallesindeki aile kabristanlığına defnedilmek üzere yola çıktı.
Geldik, geldik, geldik arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar çekmeyin.